Tarafından yürütülmesi gereken kadına yönelik şiddetle mücadele ise çoğu zaman sadece bu günlerle sınırlı olarak ve sadece bireysel erkek şiddeti olarak ele alınmaktadır. Sağlık iş kolunda da çoğunlukla kadın sağlık emekçileri erkek yöneticilerin mobbing ve şiddetine maruz kalmaktadır. Basın açıklamamıza konu olan olay Yüreğir Devlet Hastanesi'nde kadın sağlık emekçisine karşı gerçekleştirilmiştir. Uzman Doktor Neslihan Üzer, tüm Adana iline hizmet veren Yüreğir Devlet Hastanesi bünyesinde bulunan Adli Tıp Biriminde adli tıp uzmanı olarak görev yapmakta iken Başhekim ha- Haşim Onur Uluöz tarafından mobbing ve fiziksel saldırıya uğramıştır. Neslihan Üzer, Adli Tıp Biriminin kurucusu ve sorumlusu iken Adli Tıp Birimindeki yetkileri elinden alınmış, bu yetmiyormuş gibi kendisine bağlı olarak hizmet veren birimlerde görevli personel de hukuksuz talimatlar verilerek kendisinin hizmet sunması imkansız hale getirilmiştir.